Çalışacağız. Hazırladığımız grafikler var. O grafikler eşliğinde çok aydınlatıcı bir yayın yapacağımızı tahmin ediyorum. İlk olarak telefon hattımızda Denizli Sanayi Odası Başkanı Müjdat Keçeci var. Müjdat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ee, ekran başında mısınız yoksa yolda mı ya da?
Ekran başındayım. Ekran başındayım.
Peki, tamam. O zaman şimdi bazı grafikler hazırlattım. Yani e, erinmedik, çalıştık ve gayret ettik ve çok güzel grafikler çıkardım. Şimdi Sayın Bakan'ın şöyle bir ifadesi oldu. O ifadeyi analiz etmek üzere bu grafikleri hazırlattım. Dedi ki Sayın Bakan Nihat Zeybekçi, Türkiye'nin dünya ticaretindeki payı yüzde sıfır nokta beşten yüzde sıfır nokta doksan ikiye çıktı dedi. Yani neredeyse iki katına yakın. Eğer yani bir tık kalmış, iki katına yakın bir seviyeye çıktı. Çok güzel, tamam, biz buna sevindik ama dedim ki arkadaşlara, editör arkadaşlarımıza, Özge Özdemir hazırladı. İhracatla ithalatı bir ayrıştıralım dedim. Acaba dünya ticaretindeki payımız artmış ama bu bizim lehimize bir artış mı yoksa aleyhimize bir artış mı diye baktık ve gerçekten de dünya ticaretindeki payımız artmış ama ihracatımızdaki artış ne yazık ki ithalatımızdaki artışın çok çok gerisinde. Rakamları görüyorsunuz. Bunu tekrarlamama hiç gerek yok. iki bin bir yılında Türkiye'nin dünya ticaretindeki ihracatındaki payı yüzde sıfır nokta sekiz, iki bin altıda bir nokta bir, iki bin on üçte bir nokta üç. İthalattaki payımız bu. İhracattaki payımız da sıfır nokta dörtten sıfır nokta yediye, oradan da sıfır nokta sekize geliyor. İki katına gelmiş ama ithalatımız o kadar büyük ki burada oturup hani ya çok iyi büyümüşüz, ihracattaki dünya ticaretindeki payımız artmıştır diye çok fazla sevinemedim. Ne dersiniz bilmiyorum.
Şimdi tabii e, devamlı yani böyle e, gerçekten e, çözümlenebilir bir alternatif e, e, çözüm yolu aranacak olduğunda tabii ben hemen ithalattaki payın da biraz daha açılımını isterim.
Evet.
Eğer ithalattaki bir onda üçe gelmiş olan bu rakamımız yani e, nerelere gitmiş? Yani yatırım mallarına, ara mallarına, yoksa gerçekten hani biraz da egzajere edelim, lüks tüketime mi gitmiş? Eğer burada bir sanayici olarak e, ekonomistler de öyle değerlendiriyorlar. Bu e, artışlar gerçekten Türkiye'nin kalkınmasına, yapılanmasına dair eğer yatırım mallarına ve ara mallara, yani işlenerek tekrar geri gönderilmek üzere e, gö- e, ithal edildilerse gerçekten o zaman bu ithalatın bu büyümesi makbul ve muteber. Ama diğer taraftan tabii bunun bu kadar böyle olmadığı şöyle e, belli. E, aşağı yukarı iki bin dokuz iki bin ondan itibaren Türkiye'deki büyümenin e, Yani büyüme hızının küçülmesi buradaki rakamı, yani ben de tabii yorum yaparak söylüyorum.
Evet.
Bunları tabii e, biraz da sizin yaptığınızın yani detayında bunları da araştırmak gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Gerekir.
Dolayısıyla o zaman yorum yapmak daha farklı e, yönlere bunları e, değerlendirmek şansımız olur diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi tabii Sayın Bakan muhtemelen bu tabloyu, yani şu bizim hazırladığımız tabloyu biliyor ve ona göre hareket ettiği için yakın dönemde pek çok ürüne ithalat e, vergisi, yeni vergiler geliyor. İşte tabletlere, elektronik e, eşyaya, cep telefonlarına yeni yeni vergiler getiriyorlar. Aksi halde biraz önce verdiğimiz grafikteki o ithalatımızdaki büyük adımlarla artışı ve montan olarak ihracatımızın neredeyse iki katına yakın olan değeri azaltmamız mümkün değil. Galiba bu tür önlemleri çok hızlı biçimde uygulamaya koyacak diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Valla tabii yani e, görüntü o. Yani bugün için e, gerçekten e, Türkiye'nin ihracatı, yani daha doğrusu bir önceki e, yapıya bakmamız lazım. Biz büyümemizi ihracatımıza adeta e, endeksledik.
Evet.
Dolayısıyla biz ihracatımızı büyürsek e, ülkemiz büyüyecek. Dolayısıyla buradan bahisle ihracatımızı daha farklı gözle bakmamız gerekir. Dolayısıyla ihracatın artırılması için ne yapılması lazım? Ayrı bir çalışma. E, bu çalışmanın içerisinde Sayın Bakanımız öncelikle Türkiye'nin <clears throat> yaptığı bu en lüks tüketimlerden e, başlayaraktan vergilendirme suretiyle bunu getiriyor.
Evet.
Nitekim e, ben bunu tekstil e, yönünden de e, örnekleyebilirim. E, bundan e, önceki dönemlerde e, özellikle bizim bölgemizin yapmakta olduğu bazı tekstil ürünlerinin özellikle uzak doğudan ve hatta yanılıp yenilme yoluyla Avrupa'dan e, getirilerekten iç piyasaya sürülmesiyle engellenen bir e, fon konması suretiyle bugün Türkiye'de gerçekten o sektörün büyümesi, istihdamın büyümesi ve oradan ihracatın artması sağlandı. Dolayısıyla Sayın Bakan'ın da zannederim <clears throat> buradan hareketle yani bu tür elektrik ve elektronik aletlerde Türkiye'nin, mesela ben e, e, tahmin ediyorum, biliyorum ki bir telefon, yani bir e, cep telefonunun ithalatından iki buçuk milyar dolar gibi önemli paraların ödendiğini e, duyuyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Dolayısıyla tabii bu e, bu bu kadar yani ülkemiz adına bence bir lüks tüketimdir. Gerekli midir? Yani bunları, yani bugün bu ülke bu kadar e, lüks tüketime e, bu parayı harcayabilir mi? Yani çünkü biz sanayiciler, ihracatçılar, yani e, gıdım gıdım e, üzerine koyduğumuz e, maliyetlerimizin üzerine üç kuruşluk par ile eleğin üstünde ne kaldı diye bakıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bunları bir yerde tüketim ekonomisinin üzerine, yani geri gelmeyecek bir ekonominin üzerinde harcama yapmanın ben yani bu ülkemiz açısından mantıksız görüyorum.
Anladım.
Örneği Yunanistan. İşte Yunanistan'ın nereden geldiği, nereye gittiğini eğer iyi analiz edersek Yunanistan ülkemiz açısından iyi bir örnektir diye düşünüyorum.
Peki efendim.
Dolayısıyla bizim de bu yollara düşmemiz, düşmememiz için ihracatın mutlaka yani e, ele alınması ve ihracatçının mutlaka e, malını satabilmesiyle ilgili değerlendirilmesi gerekir. Bu arada şunu müsaade ederseniz söyleyeyim.
Harika. Tabii.
E, bu ihracatın düşme bazında Sayın Bakan'ın da vurgulamak istediği noktalardan biri de o. Yani e, evet düştü düştü düşmesine de ama katma değer olarak görülüyor ki biraz artış var. E zaten bunun iki, de, iki noktada itibari değeri var. Birisi katma değeri yüksek ürünler ihraç etmemizin e, iki tane avantajı var. Bir, satın alan insan bizim ürünümüzden vazgeçemez. İki, biz commodity dediğimiz piyasa ürünlerinden daha çok fazla katma değer üzerine koyarak para kazanabiliriz. Ve bizim de bu yöne dönmemiz için ayrıca e, siyasi iktidarın bu konuda da ayrıca üreticilere de teşvik, takdir ve Ar Ge ile ve inovasyonla ilgili derin ilgilenmesi lazım.
Çok teşekkürler Müjdat.